Sfenks'in yaklaşık 4500 yaşında olduğu ve milattan önce 2500 yıllarına dayandığı iddiası doğru değildir. Çünkü Sfenks'i bu dönemle ilişkilendiren herhangi dikili taş veya papirus bulunmamaktadır. Yüzeyindeki erozyon ve aşınma, tarihinin yüz binlerce yıl öncesine gittiği iddiasını beraberinde getiriyor. Firavun Kufu'nun stelasında, tahta çıktığında Sfenks'in zaten var olduğuna dair kanıtlar bulunmaktadır. Bir Yunan övgü şiiri Sfenks hakkında şöyle der: Tanrılar seni piramitlere komşu olasın diye yerleştirmişler. Bir Roma yazıtı Sfenks'i kutsal rehber olarak adlandırarak şöyle der: Senin zorlu biçimin tanrıların eseridir. Sfenks'in tanrılar şehrine baktığına dair bir efsane bulunmaktadır. Sfenks'in baktığı paralel üzerinde Mısır'ın Heliopolis şehri ile Tibet'in kutsal Kailash Dağı bulunmaktadır.